Değerli mükellefler, şimdi sizlere noterlik makbuzunuza ilişkin gider kaydınızı nasıl oluşturacağınızı göstereceğiz. Öncelikli olarak muhasebe bilgileri, gider ekleye geliyoruz. Arkasından noterlik makbuzumuzun tarihini ilgili alanlara giriyoruz. 29 Mayıs tarihli bir makbuz olsun. Belge türü olarak diğer belge türünü seçiyoruz. Noterlik makbuzumuzun seri ve sıra numarasını bu alana girelim. Arkasından ilgili mükellefimizin TC kimlik numarasını bu alana girelim. Adres bilgisi ekleyebiliriz, eklemeyebiliriz. Burada tasarruf bize aittir. Gider kalemleri alanında normal alım, gider kayıt türü olarak da serbest meslek kazançlarına ilişkin gider kayıt türünü seçiyoruz. Daha sonra gider kayıt alt türü olarak noter makbuzlarını seçiyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Noterlik makbuzunda malumunuz olduğu üzere harç, damga, değerli kağıt bedeli tahsil edilmektedir. Bu bedeller üzerinden KDV uygulanmamaktadır. Ancak noter ücreti, yazım ücreti gibi notere ait ücretlendirmelerde ise %18 oranında KDV uygulanmaktadır. Bu nedenle KDV uygulanan ve KDV uygulanmayan giderleri ayrı satırlar halinde işlememiz gerekmektedir. Noterlik makbuzumuzun noter ücretinin 4 lira 56 kuruş olduğunu, yazım ücretinin de 87 lira 52 kuruş olduğunu varsayalım. Toplamı 92 lira 08 kuruş yapıyor. Açıklamamızı da yazalım. KDV'mizi kontrol ediyoruz. Noterlik makbuzundaki KDV ile uyumlu olmasına dikkat ediyoruz.
Satır ekle diyoruz. Şimdi ikinci satırımıza harç, damga, değerli kağıt bedellerinin toplamını girebiliriz. Yine gider kayıt türü olarak serbest meslek kazancına ait giderleri seçiyoruz. Alt tür olarak da noter makbuzlarını seçiyoruz. Şimdi burada KDV oranımız olmadığı için KDV'siz işlemi seçiyoruz. Arkasından noter makbuzumuzdaki 15 lira 20 kuruşluk harç ve 44 TL'lik değerli kağıt bedeli olan toplamda 59 lira 20 kuruşu bu alana girelim. Yine açıklamamızı serbestçe girebiliyoruz. Evet, kontrolleri sağlıyoruz. Herhangi bir KDV hesaplanmadı. Satır ekle diyerek 167 lira 85 kuruşluk bir tutara ulaşmış bulunmaktayız. Noterlik makbuzumuz ile bu tutarı karşılaştırıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yoksa kaydet tuşuna basıp kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.